Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, e, yagzu, gaza, yagzu gibi fiillerin <clears throat> muzarisinden e, gidiyorduk. Ve yestevu fihi ey fi mudari'i nahvi gaza, gaza gibi fiillerin ve gaza ve gaza gibi olan fiillerin muzarisinde eşit olur. Lafzu cemaati zukuri vel inasi, yani fil hitabi vel gaybeti cemi'an, hepsinde bu cemiler yagzune yagzune tagzune tagzune derken e, hem cemi müzekkerler cemi müenneslerle beraber gayipta veyahut da muhatapta olsun eşit olarak görünüyorlar. Ama fil hitabi, muhataba gidince arkadaşlar feli enneke tekulu, sen söylersin entum tagzune. Entum tabi e, merfu munfasıl müzekker damir olduğu için tagzuneyi anlıyoruz ki cemi müzekker muhatap. Ve entunne tagzune, gördüğünüz gibi burada iki fiil muzarinin görünüşü aynıdır. Bitta'i el fevkaniyeti fihima, ikisinde de üstte zikredilen, üstte nokta, noktaları olan tayla zikredilmiş. Ve emme fil gaybeti, <clears throat> gayb sıgalarına gelince feli enneke tekulu, muhakkak ki sen söylersin er-ricalu yagzune ve nisa'u yagzune dersin. Bil ya'i et-tahtaniyeti fihima, e, ikisinde de gördüğünüz gibi yağların e, yağının noktaları altta oluyor arkadaşlar. O noktalar altta için, olduğu için zaten ona yağ diyoruz. Ama ikisinde de hem cemi müzekkeri ifade eden kelimeden sonra da cemi müennes e, cemi müennes ifade eden kelimeden sonra gelen fiillerimiz sureten aynı görünüyor. Bakalım e, açılımı nasıl olacak? Lakinne takdire muhtelifun. Ancak açılımları değişiktir bunların arkadaşlar. Feveznu cem'il müzekkeri, cemi müzekkerin vezni yef'une fil gaybeti. Gayipta yef'unedir. Yani gördüğünüz gibi lamel fili hasfe gitmiş orada. Aslında yef'ul değil mi? Neydi? Ve tef'une, burada da aynen gördüğünüz gibi fil hitabi, hitapta da lamel fili ortada yok. Bihasfil lami fihima, cemi müzekkerlerde gayb, gayipta da, gayb sırasında da, muhatap sırasında da lamel fili hasfe gitmiştir. Niçin? Lima zukre min ennel asle, zikredilen şeyden dolayı. Çünkü asıl yagzuvu ne idi? Huzifetil lamu vel vavu damirun. Lamel fiili burada arkadaşlar iltika sakininden dolayı hasfe gitti. Oradaki bulunan damirdir.
Ve veznu cem'ül müennesi, cemi müennesin e, veznine gelince yef'ulne fil gaybeti, yani burada hasfe giden bir şey yok arkadaşlar. Lamel fili yerinde duruyor. Ve tef'ulne fil hitabi, gaybta da e, muhatapta da hitapta da herhangi bir şey burada hasfe gitmiş değildir. Lima tekaddeme, geride geçen bilgiden dolayı min ennel lame tesbutu fi fi'li cemaatin inasi, çünkü orada söylemiştik cemi müenneste cemi müennesi ifade eden fiilde lamel fiili sabit durur. Ve tekulu fi yef'ilu bil kesri, az önce okuduğumuz yef'ulu idi arkadaşlar. Burada da e, ikinci bab e, yef'ilu veyahut da altıncı bab olursa fiil muzarimiz, bakalım nasıl değerlendireceğiz, nasıl okuyacağız, ne gibi bilgiler verecek, ne gibi malumatlarımız olacak. Yermi, yermiyani, yermune. Aslında yermiyu idi. Yermiyani asıl üzerinedir. Yermiyune idi. Lamel fiili hasfetmiştir. Termi, termiyani, yermine. Termi, termiyani, termune, termine. Termiyani, termine. Ermi, nermi. Fiilimiz yani yapılan ilallerde böyle okunuyor arkadaşlar. Ve aslu yermune, yermiyune idi. Ee, ne yapıldı? Ya'nın üzerine damme ağır geldi. Dammeyi makabiline çektik. Ya ile vav arasında iltika sakinen meydana geldi. Ya'yı hasfe götürdük. Fefu'ile bihi ma fu'ile bir radu. Radu'da yapılan işlemin aynısı burada da yapıldı. Radi yu idi. Yani ne demek? Nukulet dammetul ya'i ilel mimi. Ya'nın dammesi mime arkadaşlar nakledildi. Ve huzufetil ya'u, ya da hasfedildi. Li iltikai sakineyni, iki sakin yan yana geldiğinden dolayı, yani li def'i iltikai sakineyni, iltikai sakineyi ortadan kaldırmak için ya'yı hasfe götürdük. Ve hassasehu bizzikri, e, niye özellikle de Musannif Hazretleri bunu zikretti? Li ennehu halefe yagzu, yagzuya bu muhalefet etmiştir. Daha ve yerdune, ona da muhalefet etmiştir. Fi ademi bakai aynihi ala hareketihi el asliyeti. Çünkü onlarda aynel fiili e, asıl hareketi üzerine kalıyor ama burada ise aynel fiili asıl hareketi üzerine kalmıyor. Lamel fiilin hareketi kendisine naklediliyor. Fenebbehe ala keyfiyeti dammil ayni. Burada ay, oradaki aynel fiilinin nasıl dammelendiğini ifade etmek için o keyfiyeti bize e, göstermek için bunu zikretti. Ve intifa'il kesri, bir kesre oradan nasıl kayboldu, nasıl ortadan kalktı, onu bize öğretmek için arkadaşlar bu örneği getirdi.
Ve hakeza ey mislu hukmi yermi, yani burada zaten arkadaşlar e, bu gibi fiillerde işte aynel fiili diyelim ki dammeli olanı, fethalı olanı, bir de kesreli olandan birer tane örnek verir. Geri kalan bütün fiilleri buraya biz ne yaparız? Kıyas ederiz. Ve hakeza aynen zikrettiğimiz gibidir. Ey mislu hukmi yermi hukmu kulli ma kâne ma kable lamihi meksuren. Lamel fiilinden önce aynel fiili meksur olan bütün fiillerin durumu böyledir. Yani yermiyi güzel yaptığımız zaman diğerlerinin hepsini oraya ne yapabiliriz? Kıyas edebiliriz. Fi cemi'i ma merre, geride geçen bütün konularda, bütün ilallarda, bütün durumlarda durum aynıdır. Ke yehdi ve yunaci ve yerteci ve yenberi ey ya'teridu manasında ve yested'i fe ecir aleyha ahkame yermi, yermide öğrenmiş olduğun hükümleri, yapılan ilalleri buraya da icra et. Ve sarrifha tasrifehu, ve bunları da aynen onun gibi çek. Fe in kunte zekiyen, zaten sen diyor zeki bir insansan, kefake hâzâ, bu sana yeterli Ahmet, bize diyor, tamam mı? Ve illa, ama eğer zeki değilsen ben sana diyor on tane daha misal versem zaten ne yapmayacaksın?
Evet Seyyidina. Fayda vermez.
Fel belidu, fel belidu yani işte bizim gibi zekası biraz kıt olanlar, la yufiduhu et-tatvilu, uzatmak ona ne yapmaz? Fayda vermez.
Vermez.
Ancak tabii e, bu kime göre konuşuyor? Ahmet e, Taftazani çok zeki, yani bir talebe, çok zeki bir insan olduğu için zeki insanlar uzatmaktan e, haz etmezler, yani sıkılırlar.
Kendi seviyesine göre Seyyidina.
Ama bizim gibi e, böyle <laughs> tamam mı?
Estağfurullah Seyyidina.
Saf, saf böyle zekası çok böyle düşük olanlara sen e, onlarca örnek verdiğin zaman daha da hoşuna gider yani.
Evet Seyyidina.
وَلَوْ تُلِيَتْ عَلَيْهِ التَّوْرَاتُ وَالْاِنْجِيلُ, yani Tevrat'ı da okusan, İncil'i de okusan diyor, e, ona ne yapmaz? Fayda vermez.
Evet.
Peki. Ve yer'avi ey yekuffu manasında yer'aviyani yer'avune ter'avi ter'aviyani yer'avine ter'avi ter'aviyani ter'avune ter'avine ter'aviyani ter'avine er'avi ner'avi. Hâzâ min babil if'ilal. Bu if'ilal babındandır. Vel aslu ir'aveye, aslında o sondaki vav yaya dönmesi lazım. Tamam mı Ahmet?
Evet Seyyidina.
İr'ava yer'avi yud demiş ama orada da normalde damme e, yani aslını, en aslını bize göstermek için o zikredilmiştir. Normalde ir'ava yer'avi diye gelmesi lazım.
Evet.
Yud, yudaggam ya da yudgam bu e, burada idgam yapılmadı. Lithikali, çünkü buradaki idgam ağırlığı gerektirir. Ve li'ennehum e, ancak ulema veyahut da Araplar inneme e, yudagimune ba'de i'ta'il kelimeti ma testahikkuhu minel i'lali. Araplar veya alimler hangisini kastedersen e, kelimeye kelimenin hak ettiği ilalı verdikten sonra eğer pozisyon müsaitse idgamı verirler. Yani idgam daha sonraki yapılacak bir işlemdir. Kema yeşhedü bihi kesirun min usulihim e, alimlerin ve veyahut da Arapların e, asıl kaide ve kurallarının çoğu zaten bunu ifade ediyor. Buna şahittir. Felemma e'allu, ne zaman ki i'lal yaptılar, fate ictima'ul misleyni, iki mislin cem olması ortadan kalkmıştır ve dolayısıyla idgamda yapılmamıştır. Ve lima yelzemu, bir de şu da lazım gel geliyor eğer idgam yaparsak, fil mudari'i min yer'avu madmumul vavi, <clears throat> vav'un zammelenmesi lazım geliyor ki vahuve merfudun, bu da metruktur. Çünkü vav e, illetli bir harf olduğu için dammeyi yüklenemez. Lem yaklibu el vavel ula elifen e, ve dolayısıyla birinci vavu ne yapmadılar Ahmet? Elife kalbetmediler. Bel kalebu es-saniyete yaen, e, ikinci vavu yaya kalbettiler. Livuku'iha hamiseten, çünkü beşinci mertebede vaki olmuştur. Ma ademi indimami ma kablaha, artı bir de ma kabli de zammeli değil. Ma kabli zammeli olsaydı belki o vav hali üzerine bırakılırdı. Thumma kulibetil ya'u elifen, daha sonra ya elife kalbedildi. Litaharrukiha ve miftahi ma kablaha fil madi. E, ma kendisi harekeli olduğu için, ma kablide fetal olduğundan dolayı mazide ne yapıldı? Oradaki ya elife kalbedildi.
Evet.
Ve innema yuqalu fi fi'li cemaati zukuri vel vahidetil muhatabeti yer'avune. Niye böyle söyleniyor Ahmet? Ve ter'avine ve lem tuhzaf hâzihil vavu. Niye bu vav hasfedilmedi? Kema fi yermune ve tardayne. Li'ennehu kad huzifet lamul fi'li.
Yani e, burada sanki hasfedilmemiş gibi görünüyor ama halbuki normal burada da ne yapıldı Ahmet? Üç tane vav vardı yan yana.
Evet.
Lamel fiili hasfedildi. İzil aslu yer'a vi vu ne idi? Ve ter'a vi vi ne idi? Lamel fiili hasfedildi. Oradaki vav e, yani o birinci lamel fiilidir. İkinci lamel fiili normalde hasfe gitti. Felev huzifet hazihil vav eydan e kalkıp o diğer vavu da hasfe götürürsek lekâne ic, ichafen bil kelimeti, yani izraren, zarar, yani böyle bir e, ichaf zarar vermek kelimeye. Ve iltibasen bir sülasi mücerredi artı bir de sülasi mücerretle iltibas lazım gelir. Velem evet tukleb hazihil vavu yaen. Niye peki bu e, birinci lamel fiili yaya dönüşmedi? Ma vuku'iha rabiaten, halbuki dördüncü mertebede vaki olmuştur. Ve ademi indimami ma kableha, ma kabledi zammeli değil. Lima senezkuru fi ahiri hadel bahsi. E, bu bahsin sonunda ona, ona ne yapacağız? Değineceğiz. Yeri geldiği zaman onu orada konuşacağız diyor. Ve kîle liyelle yelzeme ictima'ul i'laleyni. Yani bazıları şöyle bir şey ileri sürmüşler. Ee, iki tane aynı i'lal yan yana olmasın diye o birinci vava dokunmadık. İ'lalu harfeyni min kelimetin vahidetin. Yani i'lale harfeyni min kelimetin vahidetin. Binev'in vahidin. Yani e, bir kelimede iki tane harfin aynı türden i'lalle i'lan, i'lallanmaması için burada birinci vava dokunmadık ki vahuve merfudun, böyle bir i'lal türü terk edilmiştir, kabul görmemiştir. Ve fihi nazarun, e, Taftazan Hazretleri diyor ki yani alimlerin böyle bir e, şey ileri sürüp de o birinci vava dokunmamaları burada bir problem vardır. لِأَنَّهُ yantakidu binahvi yekûne ve tekûne. Burada iki tane ya'lal yapılmıştır. Vaka yaki oldu mu Ahmet? Ve takine ve nahvi iqa gibi vel aslu ivqayun idi.
Evet.
Yani bir kelimede ne yapılmıştır? İki tane yalal yapılmıştır. Tabi cevap verecek. Bunlarda iki tane yalal yapılıyor. Doğru ama yan yana değil. Bunlarda yani birisi faul fiilinde, birisi lamel fiilinde. Ama kendisinden bahsettiğimiz az önceki ir'ava kelimesinde ise ikisi de yan yanadır.
Ve ma eşbâ zâlike mimma e, evet kalbun ev hazfun fihi harfani ya da şöyle okuyalım. Ve ma eşbâ zâlike mimma kulibe ev huzife fihi harfani, ya iki harf hazfe gitmiştir veyahut da iki harf kalbolunmuştur. Fefhem, doku, anla. Fe inne imtinâ içtimâ'il i'lâleyni, çünkü iki i'lalın e, böyle yan yana olup da yasaklanması ve in iştehara fîmâ beynehum, her ne kadar ulema arasında e, yani bir kelimede iki tane ilalın men edilmesi meşhurdur, doğru ama lakinnehu kelamun min gayri rivayetin, yani yani böyle itibar edeceğimiz bir rivayet yok ortada yani. Tam rivayet var aslında da yani böyle kendisine itimat edeceğimiz bir alim bunu iddia etmemiş. Yani şimdi neyi konuşuyoruz Ahmet? Bir kelimede iki tane aynı i'lal olur mu olmaz mı? Ondan bahsediyoruz.
Evet.
Bazıları demişler olmaz, bazıları da demişler olur. Yani ol, olur diyenlere bakıyoruz ki o i'laller aynı yan yana değil ama. Yani biri fol fiilinde, biri lamel fiilinde. Birbirinden uzak oldukları için müsaade etmişlerdir. Ama e, ikisi yan yana olursa, harflerin ikisi yan yana olursa bir noktada peş peşe iki tane harfin i'lalını veyahut da iki tane harfin hasfini kabul etmemişler. Allahumma illa en yuhassasa ala ma qil, o zayıf görüşün e, dediği, yani bir kelimede iki tane i'lal olur diye kabul etmeleri el muradu bi içtimail i'laleyni takarunuhuma, yani birbirine yakın olan yerde e, men etmişlerdir. İki tane harfin yan yana olduğu yerde i'lalı men etmişlerdir. Bi ellâ yekune beynehuma fasilun. Aralarına fasıl olmadığı zaman o iki i'lalı men etmişlerdir. Ve hineyzin la yelzemu el intikadu bima zükire. Eğer böyle dersek E, bu birileri kalkıp da bizim önümüze işte yekune, tekune, takine gibi kelimeleri getirip de kardeşim siz bir kelimede iki tane ya'lal olmaz diyorsunuz. Aa burada olmuştur deyip bizi çürütemezler. Çünkü bizim iddiamız ne Ahmet? Biz diyoruz iki tane iki tane aynı ya'lal bir kelimede olmaz ama yan yana oldukları zaman olmaz. Yani ol fiilinde, birisi lamel fiilinde olursa olur yani.
Aynı olursa olur.
<clears throat>
Evet.